Düzgün yüklenmiş bir kürenin potansiyelini bulacağız. Sonsuzdan kürenin içine doğru hareket edeceğiz. Bu biraz ilginç. Ve elektromanyetik teoride potansiyel yazmak her zaman çok gerekli. Çeşitli avantajları var. Değişik geometrilerin potansiyelini yazmaya odaklanmaktayız. Burada çok basit, en yalın sistemin potansiyelini oluşturacağız. Daha önceden farklı meselelerde ele aldığımız gibi potansiyel enerji ve potansiyel farklı. Potansiyel iş yapabilme yeteneği ve şu hatırlama belki e, sembollerle yapacağımız açıklama daha kuvvetli olacaktır. Meşhur del operatörüyle potansiyel enerjinin gradiyentini aldığımızda bunun negatifi bizi kuvvete götürüyor. Bu çok değerli, çok kullanışlı bir ifade. Şimdi burada potansiyel gündemde. Potansiyel içinde eğer potansiyel enerjinin gradiyenti bizi kuvvete götürüyorsa potansiyelin gradiyentinin negatifi de bizi elektrik alana götürecek. O zaman potansiyel hesap etmek için elektrik alanı kullanabilirim. Niye? Bakın şu ifade sayesinde. Del operatörü mesela sadece R bağımlılığını burada küresel durumu ele aldığımızda sadece R bağımlılığını düşünelim. R şu şekilde değişiyor. Burada bir R var. Bur- buradaki potansiyeli bulmak istediğimizde, buradaki potansiyeli bulmak istediğimizde R buraya geliyor. Dolayısıyla şu del operatörünü del bölü del R şeklinde düşünürsek o zaman potansiyeli oluşturduğumda potansiyel eksi E D R'nin integrasyonu. Bunu kullanaraktan potansiyeli geliştireceğiz ve potansiyeli bulacağız. Ayrışık yükler için hep bunları gündeme almıştık. Biliyorsunuz kuvvet K bir bölü dört pi epsilon sıfır olmak üzere Q, Q üssü bölü R kare ters kareyle. Elektrik alanda bunun yerine bir birim yük koyuyorduk. Artı bir kulompluk birim yükü koyduk. Daha sonra potansiyele geçtiğimizde K, Q, paydadaki R bir tanesi gidiyordu. Potansiyel enerjide de K, Q, Q üssü bölü R şeklindeydi.
Bu hatırlamalar bizi bu şekilde e, kullanışların rahat bir şekilde geliştirilmesine hatırlamamızda da yardım edebilir. Sonsuzda potansiyeli sıfır alıp sonsuzdan adım adım içeriye doğru ilerleyelim. Sonsuzda potansiyel sıfır. Buraya A noktası diyelim. A noktasında potansiyelimiz sıfır. Daha sonra B noktasına geldik. Kürenin dışında potansiyel nedir? Daha sonra ilerliyoruz. Kürenin yüzeyi C noktası. Daha sonra da kürenin içi D noktası. Potansiyelimizin değişiminin eksi E çarpı D R olduğunu biliyoruz. Şimdi ilk başta o zaman A'dan potansiyelin sonsuzda sıfır olduğu noktadan A noktasından B noktasına gidelim. A'dan B'ye gidiyoruz. Ve dışarıdaki elektrik alanı kullanmam lazım. Dışarıdaki elektrik alanı neydi? Az önce şuraya yazdığımız şekilde eksi bir bölü dört pi epsilon sıfır kayda gösterdim. Q bölü R kare. Düzgün yüklenmiş küremizin yükü Q. Bunu büyük Q ile gösterebiliriz. Q ile düzgün yüklenmiş Q yüklü küre. O zaman elektrik alanı yazdım ve D R'yi yazdım. İntegrasyon nereden nereye? Sonsuzdan B noktamız. Yani B noktası herhangi bir nokta kürenin dışında. Bunu R ile gösterebiliriz. V B eksi V A. V A'daki potansiyelin sıfır olduğunu biliyoruz. O zaman B'deki potansiyeli bulacağız. Adım adım ilerliyoruz. Eksi K Q dışarı gitti. bir bölü R karenin integrasyonu R üzeri eksi iki diye düşünelim. R üzeri eksi bir bölü eksi bir. Şu eksi artı gitti. Artı K Q bölü R.
B noktasındaki potansiyel. Şimdi B'den C'ye ilerleyelim. Aynı formülde bu sefer integral limitini şurada B'den C'ye sürüklüyorum. Aslında bunu yaparsanız ne bulacağınızı zaten görüyorsunuz, öyle mi? Yani kürenin yarıçapı şurada R. Şu işlemi takip ettiğimizde bulacağımız şey, e, yerden kazanmak için direkt yazalım isterseniz. Paydadaki küçük R büyük R olacak. O zaman C noktasındaki potansiyeli direkt yazabilirim. Şuranın burada büyük R olduğunu görüyoruz. K, Q bölü büyük R. C'deki potansiyeli de biliyorum. Şimdi D'ye, kürenin içerisindeki bir noktaya, şuraya doğru gidiyoruz. Şurası veya herhangi bir küresel simetri içerisindeyiz. O zaman ee, C'den D'ye gidiyoruz. C'den D'ye giderken hmm, şimdi elektrik alanı yazacağız. Buradaki elektrik alanı. Buradaki elektrik alanı için bunu yazabilir miyim? Hayır. Kürenin içerisindeki elektrik alanı bulmamız lazım. Kürenin içerisindeki elektrik alanı da hızdan bir parantez içi hatırlamayla bulalım. Şu parantez içinde kürenin içerisindeki bir noktadaki elektrik alanı buluyorum. Yük yoğunluğu ne? Q bölü kürenin hacmi dört bölü üç pi r küp. Şimdi arkadaşlar meşhur formül biliyorsunuz. E D S Gauss tarafından önerilen meşhur formül. İçerideki yük bölü epsilon sıfır, tamam. İçerideki yükü yazmalıyım. Şurası küresel simetride dört pi r kare olduğunu biliyoruz. İçerideki yük için şuradaki, mesela şuradaki şeyi bulmak için. Bu her taraftaki yük yoğunluğu. Bunu neyle çarpacağım? Buranın hacmiyle çarparsam içerideki içeriden yükü bulurum. Bu sayede de içerideki elektrik alanı hesap edebileceğim. Yani şu yük yoğunluğunu dört bölü üç pi küçük r küple çarptım da. Küçük r küple çarpıyorum. dört bölü üçler ve pi gitti. Şuraya E çarpı dört pi r kare eşittir Q bölü epsilon sıfır ee, Q R küp, bir de paydada da R küp var. dört pi'yi bu tarafa attık. Şu gitti. Şu R kareyle de şu R küp gidince burada bir tane R kaldı. Bu da gitti. Yani elektrik alan bir bölü dört pi epsilon sıfırın da K olduğunu yazarsam K çarpı Q küçük R bölü R küp. İçerideki elektrik alanı pratik bir şekilde hatırladık. O zaman şimdi içerideki elektrik alanı yazacağız. Eksi şurada bunun yerine içerideki elektrik alanı artık bu. K Q R bölü R küp. İntegral limitleri nereden nereye? Gene e, büyük, büyük R'den şuradan başladık. Buradan buraya gidiyoruz. Küçük R'ye. Burayı açtığımızda V D eksi V C V D eksi V C eşittir eksi K Q bölü R küp sabit hükmünde. Bunları dışarı attım. R, şurada bir de D R var tabii, integrasyon elemanı. R çarpı D R. Ne etti? R kare bölü iki. R kare bölü iki. İntegral limitlerimizde R'den R'ye, şu R kare yerine buraya R kare eksi büyük R'nin karesi oldu. Evet. C'deki potansiyeli ise zaten hesap etmiştik. C'deki potansiyel K Q bölü R. O zaman D'yi yalnız bırakırsam D'yi bulmak istiyorum. V C öbür tarafa artı gitti. Şu buraya yazıyorum. K Q bölü R eksi K Q bölü iki R küp. Ee, aslında şunu R kare eksi küçük R kare yazıp şunu artı yapabilirdim. Neyse. K Q bölü iki R küp. Şu R kare eksi R kareyi büyük R kare eksi küçük R kare yaptım arkadaşlar. O zaman şurası da artı yaptım.
Burada paydası da iki olduğu için şurada iki koydum, iki koydum. Şundan payda eşitlemiş oldum. Aynı şekilde he, e, şunu dağıttığımızda mesela R'ye gittiği e, de gözüküyor. Dolayısıyla buradan D'deki şeyi yazarsak e, K Q bir aşama daha yapmak gerekebilir. K Q bölü iki R küp dağıttığım zaman paydada bir R kalıyor. İkilerle sadeleştirdim. E, payda eşitledim ikiden. R küp R kare, tamam. Açmaya üşeniyorum ama galiba açmak gerekecek gibi. İki tane K, sonra silmek üzere açıyorum. iki R artı K Q bölü iki R küp R kare, ondan sonra da artı K Q bölü iki R küp. Hı, şurası eksi tabii ki. Burası eksi ve küçük R kare. O zaman iki bir daha üç, öbür tarafta da eksi R kare var. Şurada V D'yi yazarsam K Q bölü iki R üç geldi. iki bir daha üç eksi R kare bölü R kare. Şu R'den şu R kare R küp ediyor zaten. Evet. Bu şekilde içerideki potansiyeli de bulmuş olduk. Bunların grafiğini çizmemiz mümkün. Şöyle görün. Şurası potansiyelse Şurası R olsun. Küçük R'ye göre potansiyel nasıl değişiyor? R'nin sıfır olduğu yerde, küçük R'nin sıfır olduğu yerde şurası üç bölü iki Q R. üç bölü iki Q bölü R. Buradan başlıyoruz. Peki şurada ne? Fazla yer açmadığımız için. Burada da şunun yerine büyük R yazınca K Q bölü R yapıyor. R kare üçten bir çıktı iki. Şu iki ile gitti. Burası da K Q bölü R. Her neyse. Burayı ve burayı rahatlıkla bulduk. Şu şekilde indi ve şu şekilde sıfıra doğru gidiyor. R'nin sonsuz olduğu yerde potansiyelin sıfır olduğunu biliyoruz. Böylesi bir bağımlılık var. Elektrik alanı hatırlıyorsunuzdur. Eğer elektrik alanı düşünseydik, şurası elektrik alan. İçerideki elektrik alan türetmiştik. Şu şekilde. Yani R'den doğrusu olarak artıyor. Ne zamana kadar? Şuraya kadar. Daha sonra buradan sonra ise şu şekilde bir bölü R kareyle azalıyor. Alttaki de elektrik alan. Potansiyeli ve elektrik alanı bu şekilde görselleştirebiliriz.